Merhabalar, ben Sultan. Şimdi imalatı vereceğimiz bir atletimiz var. Yalnız atlete kritik geldi. Gelen kritik de e, kalıbın boyu, yani atletin boyunu iki santim kısaltalım ve e, kol altını bir santim aşağıya düşürelim. Şimdi o zaman bu kritikleri nasıl yapmam gerekiyor? Kol altını bir santim düşürelimden başlayalım. Kalıp, kalıbımızın eni her şeyi okey. Sadece kol altı kritiği yedik. Şimdi burada e, ne yapıyorum? Ben direkt şunu kullanıyorum. Değiştir, eğriyi taşı bir santim aşağı alacağız. Atıcımı tutuyorum. Kol kavisim tamamen oynamaması için. Yani tutmasaydım, aşağı çekseydim ne oldu? Bu şekilde olacaktı. Ben biraz daha kontrollü gitmesini istediğim için atıcımı sabitliyorum. Tuttum. Aşağıya doğru sadece X yönünde, buraya dikkat ediyorum. Sadece X yönünde bir santim aşağı alıyorum. Y yönünde oynatmıyorum. Okey, tamam dedim. Arkaya yaptığım işlemin aynısını önde de yapıyorum. Ataçımı kaydırdım. X yönünde ne yapıyorduk? Buraya dikkat ediyorduk. X yönünde bir santim, Y yönünde oynatmıyorum. Oyduk. Daha sonra yan boylarımızda herhangi bir kayma olmuş mu, çatımlarda sıkıntı çıkacak mı, çıkmayacak mı dikim aşamasında kontrol edelim. Baktığımızda yirmi dört milim fark var. Neresi uzun? Arka önden yirmi dört milim uzunmuş. O zaman ne yapalım? Arkadan yirmi dört milimimizi alalım. Eksi nokta ne yapıyorum? Kısaltmak istediğim için eksi yönde değer giriyorum. Ve gene ne yapıyorum? Y yönünü sıfırda tutuyorum. Tekrar kontrol edelim. Çizgi ölç dedim. Önümü ölçtüm. Okey dedim. Arkamı ölçtüm. Okey dedim. Çıkan farkı kontrol ettim. Sıfır. Daha sonra diğer kritiğimiz neydi? Boyumuzu iki santim kısaltacaktık. Ama bunu yapmadan önce e, ne yapıyoruz? Dikilen numunenin boyunu ölçüyorum. Ölçü tablomla kontrol ediyorum. Eğer ki çekmeden dolayı mı kısalık ya da uzunluk olmuş, bunların hepsini kontrol ediyorum. Kontrol ettikten sonra kalıbıma müdahale ediyorum. Şimdi ben numunemi ölçtüm. Ölçü tablosuyla kontrol ettim. Birebir gelmiş. iki santim kısalt dendiği zaman ne yapacağım? Kalıbımdan iki santim alacağım. iki santim de ölçü tablomda düzeltme yapacağım. Kısaltma işlemimi buradan ne yapabiliyoruz? Boyu ayarlıdan da yapabilirim. Eğriyi taşıdan da yapabilirim. Şimdi ben eğriyi taşıyı kullanacağım. Noktalarımı seçtim. OK dedim. Tek bir noktayı al dedi. Diyorum ki X yönünde iki santim kısalt, Y yönünde oynama sıfır. X yönünde iki santim kısalsın, Y yönünde oynamasın. Aynı işlemleri ne yaptım? Ee, arkada yaptım. Aynı işlemleri önde de yapıyorum.
Her zaman ne diyoruz? Ne diyordum? Kontrollü gidiyoruz. Çünkü hem e, numune de çalışsak, imalat da çalışsak yaptığımız işlemleri sürekli kontrol ediyoruz ve imalat verirken daha da kontrolü elden bırakmamak gerekiyor. Boyları kısalttım. Hemen yine kontrol. Fark bu şekilde. Tamam. Yani ne olmuş oldu? İmalat kritiğimizi yaptık ve bunu artık imalata pastalımıza hazırlayıp gönderebiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.